Hellboy'un bu dördüncü filminin ilk sahnesinde çok şiddetli bir aksiyonla karşılaşacaksınız. Çünkü Hellboy ve özel ajan oldukça önemli ve değerli bir kargo taşıyor. Ve bu kargo daha ilk dakikalarda onlar için çok tehlikeli bir hale geliyor. Fakat filmin hikayesine geçmeden Hellboy kimdir diye merak edenlere çok çok kısa bir özet yapayım. Hellboy, Mike Mignola tarafından yaratılmış bir süper kahraman. Yayıncı firma Dark Horse çizgi romanları. Hellboy'un gerçek adı Anung Un Rama. Ne anlama geliyor bu peki? Alnında alevden bir taç olması anlamına geliyor. Hellboy 16. yüzyılda tasarlanmış ve ortaya çıkarılmış bir yarı iblis. Neden böyle diyorum? Çünkü annesi cadı, biyolojik babası da baş iblis olan Azael. Hellboy henüz küçükken savaşın gidişatını değiştirmek isteyen ve okültizmle ilgilenen Naziler tarafından dünyaya çağrılıyor. Fakat Hellboy ABD tarafından sahipleniliyor ve daha sonra, arada çok fazla ayrıntı var, onları atlıyorum, ABD Paranormal Araştırma ve Savunma Bürosu'nda çalışmaya başlıyor. Yarı iblis olan Hellboy aslında hiç de şeytani düşüncelere sahip değil. Bilakis son derece alaycı, sert bir yaratık insan. Peki düşmanlara karşı oldukça korkutucu bir görünüm sergileyen Hellboy'un fiziksel özellikleri neler? Örneğin uzun bir kuyruğu var. Daha sonra törpülediği boynuzları var. Çatallı toynakları ve taştan yapılmış büyük bir sağ eli var. Hatta buna kıyamet sağ eli deniyor. Hellboy kaslı, kırmızı tenli, maymun benzeri bir dev adam. Hellboy'un maceraları ilk yayımlandığı 1993 yılından sonra oldukça büyük bir hayran kitlesine ulaştı. Ve tabii bu kadar hayran kitlesi olunca sinemaya uyarlanması da kaçınılmazdı. Ve ilk uyarlama 2004 yılında Guillermo del Toro'dan geldi. Büyük bir yapımdı, adı Hellboy'du ve Hellboy'u Ron Perlman canlandırıyordu. Daha sonra bir stüdyo değişikliğine gidildi ve ikinci film Hellboy 2 Altın Ordu geldi. Yine Guillermo del Toro ile Ron Perlman işbirliği yaptılar. Ve bu film en iyi makyaj etkileri Oscar adayıydı. Hellboy 2 Altın Ordu, Star Wars'tan Harry Potter'a farklı fantastik kaynaklardan da beslenen bir tanıdık öykü ve film olarak geldi karşımıza. Şu kesindi ki 1 saat 50 dakika merak, heyecan, şaşkınlık, hayranlık içinde izledik. Sonra Hellboy 3 için hazırlıklar başladı fakat bu film iptal edildi ve uzun bir ara verildi. 2019'a gelindiğinde daha orta bütçeli bir filmle Hellboy tekrar çekildi. Fakat bu kez hem yönetmen hem oyuncu değişti. Yönetmen Neil Marshall, oyuncu da David Harbour'dı. Bu filme Hellboy 3 ismi verilmedi fakat Hellboy'un sinemadaki 3. filmiydi. Ve şimdi 2024'te Hellboy The Crooked Man karşımızda. Bu dördüncü film, yine yönetmen ve oyuncu değişikliği var. Yönetmen Brian Taylor, oyuncu ise Jack Kesy.
Bu film diğer 3 Hellboy filmine göre daha küçük bütçeli bir film. Ama yönetmen gayet işbilir olduğu için etkili bir korku filmi çekmiş. Korku filmi diyorum çünkü filmin hikayesi çok fazla unsurları olan bir korku filmi gibi işliyor ve Hellboy da bu öykünün ortasına düşmüş gibi. Ama senaryoda yine diğer filmlerde olduğu gibi Hellboy'un yaratıcısı Mike Mignola'nın da imzası var. Bu hikayede 1950'lerin sonunda çok değerli bir kargoyu Hellboy ve Paranormal Araştırma ve Savunma Bürosu'ndan bir ajan trenle taşımaktadırlar. Kargonun içindeki çok önemli, tehlikeli ve canlıdır ve bir şekilde ortaya çıkarak Hellboy'la ajana saldırır. Ve aksi giden gelişmelerle Hellboy'la ajan Appalachia dağlarında mahsur kalırlar. Bu geldikleri bölgede sık ormanlar ve kömür madenleri vardır. Ve hepsi birlikte son derece tehlikeli, uğursuz güçlere ev sahipliği yapmaktadır. Ve bu uğursuz bölgede Hellboy ile ajan Bobby Josong 18. yüzyılda işlediği suçlardan dolayı asılmış olmasına rağmen hayaleti bu bölgede dolaşan bir adam ve onun emrindeki cadılarla karşı karşıya gelirler. Hellboy'un bu serüveni doğaüstü korku sinemasının tüm numaralarını içeriyor. Görüntü yönetiminde tercih edilen kadrajlar itibariyle ve ses tasarımı seçimleriyle oldukça etkili bir korku sineması örneği olmuş. Bu hikayede özellikle Hellboy'un annesiyle olan travmaları, bilinçaltına yerleşmiş olan bütün o korkuları iyi işlenmiş. Filmin diğer karakterleri ise o bölgede bütün bu cadılarla ve kendi içlerindeki şeytanlarla baş etmeye çalışan insanlar. Hellboy'un ve özel ajanın bu insanlarla yollarının kesişmesi o bölgedeki Crooked Man hayaletiyle mücadele etmelerinde çok önemli rol oynuyor. Bu film baştan sona ilgiyle seyrediliyor mu? Evet. Ama bir önceki filmlerin büyük prodüksiyonunu beklemeyin. Hellboy'un bu filminde aksiyonda abartıya gidilmemiş. Ama bunun yanı sıra durdurak bilmeyen bir hikaye akışı da söz konusu. Belki Hellboy'u hiç tanımayanlar için bir korku filmi izleme tadında olabilir. Ama Hellboy karakterini iyi tanıyanlar için belki biraz küçük bir öykü olarak görünecek ama zevk alacaklarına da eminim.